Kırmızı Oda dizisinin oyuncularından Erkan Petekkaya'nın tepkiler üzerine kaldırdığı ancak kısa sürede sosyal medyada gündem olan paylaşımıyla ilgili gerçek ortaya çıktı. T V sekize konuşan Sinan Akçıl, geçtiğimiz hafta İrem Derici ile birlikte en iyi düet ödülünü aldığı bir törende Kerimcan Durmaz'a ödül verilmesini ağır sözlerle eleştiren oyuncu Erkan Petekkaya ile arasındaki sohbeti aktardı. Akçıl, paylaşımı gördüm. beş altı dakika sonra onu aradım. Kaldırmasını rica ettim. Senin için kaldırıyorum dedi. Sağ olsun. Bu kadar büyük bir oyuncunun zarar görmesini istemedim ifadelerini kullandı. Üslubunun yanlış olduğunu kendisi de kabul etti zaten. Düzeltti diyen Sinan Akçıl devamında şöyle konuştu. Paylaşımı görünce Erkan abi hatırım varsa bence gerek yok dedim. Erkan Petekkaya paylaşım yaparken alkollüydü iddiası hakkında ünlü popçu, hayır normaldi. Çok sinirlenmişti. Kendi görüşü saygı duymak lazım. Ödül töreni yapıldı. Müzik konuşulsun isterdik. Bence üzeri kapanacaktır. Aktörlüğüyle bu konuşmaları yenecektir yanıtını verdi. Kerimcan Durmaz'ın müzik yapmasını da değerlendiren top popçu, herkes kendi şansını müzikte veya istediği sektörde deneyebilir. Karşılığı varsa alırlar, karşılığı yoksa bırakırlar şeklinde konuştu. Erkan Petekkaya uçak tuvaletinde çektiği uygunsuz görüntüler nedeniyle tepkilerin odağında yer alan Kerimcan Durmaz'ın yaptıklarının yok sayıldığı iddiasıyla sert ifadeler kullanmıştı. Ünlü oyuncu, sözlerimin arkasındayım ama üslubum yanlış olmuş. O yüzden töreni yayınlayan Acun Ilıcalı'dan değil Türk halkından özür diliyorum demişti.